İsyankar 26. Burası Arjantin. Benden tüm sevenlerime, tüm kardeşlerime, tüm askerlerime kucak dolusu sevgiler, saygılar baba. Biz her zaman buradayız. Hadi. Kader mi, keder mi? Yolunda öldüm inan bilmedin ya, bu satırlarımda kan ve revan var. Ben uymak istemedim, kör şeytan istedi. Ben istesem de olmuyor, gören baştan halimi. Düzen bozuk dedikçe bozdular yemin olsun. Ateş tüter her bir yanda, onlar Allah'ından bulsun. Allah'ım büyüksün, her şeyi görüyorsun. Dilimde nameler Allah diye inler bugün. Bu yazdığın ne deme, dersen bozuşuruz. Mesele siyasetse saatlerce konuşuruz. Akıl başa lazım, belinden aşağı inmesin. Elinde top tüfekle Mehmet'im sokağa inmesin. İçimde bir sancı var, tarifi yok gibi. Gözümden akan damlalar insanın eseri. En başa dönmekse iş başa düşecek. Tıpış tıpış geleceksin, cümle alem görecek.
Yolun yolcusuyum, belki burada yabancıyım. Bakma tanıyorlar, gene de yabancıyım. Yakma abi bekle, gelenler gitsinler. Kafamız düşmesin, güldürsünler. Her girdiğim ortamda aynı muhabbet döner. Şeytan peşimde, ben ona aldırış etmem. Güler mi yüzüm benim? Söylesin doktorlar. Kulak verip ağlasın, dinlesin isyankar. Alemin bir derdi var, sülalem inanmıyor. Bir tek benim kafam mı çalışıyor, okuyorum. Yazıyorum bir o kadar, bana yakışıyor. Dilime yakışana kelam edip ağlıyorum. Şimdi gelelim hadi yapılan hatalara. Adam olmayanı adam yerine koyan adama. Bu sözüm ona, iki gözüm ona feda. Şimdi dünya dura, şimdi param dura, dura.
Kader mi, keder mi? Yolunda öldüm inan bilmedin ya, bu satırlarımda kan ve revan var. Ben uymak istemedim, kör şeytan istedi. Ben istesem de olmuyor, görün baştan halimi. Düzen bozuk dedikçe bozdular yemin olsun. Ateş tüter her bir yanda, onlar Allah'ından bulsun. Allah'ım.